Ev alırken ya da satarken yanınızda uzman bir göze ihtiyacınız var. İşte tam da bu noktada Bitamir.com devreye giriyor. Bitamir.com'da gayrimenkul işlemlerinin ne kadar stresli olabileceğini biliyoruz. Bu nedenle uzman ekibimiz evinizi incelemek, gerekli tüm onarımları tespit etmek ve size gönül rahatlığı sağlamak için burada. İster hayalinizdeki evi arayan bir alıcı olun, ister en iyi fiyatı isteyen bir satıcı, profesyonellerimiz hiçbir şeyin gözden kaçmamasını sağlar. Duraksama. Yeni mekanınızda her şeyin en iyi durumda olduğundan emin olarak dolarak dolaştığınızı hayal edin. Ya da evinizi zaten mükemmel durumda olduğu için hızlıca sattığınızı. Bu sadece bir inceleme değil, akıllıca bir yatırım. Bugün www.bitamir.com adresini ziyaret edin ve neden bu kadar çok kişinin evlerini bize emanet ettiğini görün. Bitamir.com, evinizin içten dışa hazır olduğundan emin oluruz.